Selamlar dostlar, ben Anıl. ETS2 Sıfırdan Kariyer 5. bölümüne karşınızdayım. En son Afyon'a doğru gelmiştik ve Afyon'dan sonra yeni büyük yolculuğumuza devam edeceğiz. Seviyemiz ikinci seviyede devam etmekte. Hızlıca yeni işimize devam edelim. Süreceğiz tabii ki. Henüz bir aracımız yok. Sıfırdan kariyerde bankadan kredi çekmeyip para kasıp sıfırdan yeni tırımızı alana kadar yüklerimizi devam edeceğiz. Ve tek bir iş alacağız. ROEXTENDED Map kullanıyorum 1.50 ve bunda Türkiye haritası var. Bunu modu kullanıyorum. Videonun açıklamasını bırakacağım. Bu mod yer alacak link olarak. Ve devam edelim. Mesafe başına ücret diyorduk en son. Manisa Muğla yolu var ama biz sanırsam Afyon'daydık ya, bir dakika. Nereden çıktı? Ha. Afyon Bandırma yolu gözüküyor. En son Afyon'da kalmıştık çünkü şehir şehir yolculuğumuza devam edelim istiyorum. Neden Afyon Bandırma? Çünkü mesafe başına ücret olarak en yüksek görüyorsunuz. Kilometre başına 17.54 euro veriyor. 350 kilometre ve 6400 euro alacağız. Tabii ki Afyon Karahisar Akhisar yolu var. Ama 327 kilometre 5190 euro alacağız. Ama biz burada 350 kilometre 6488 euro alacağız. Bu arada ben oyunda bir özellik tespit etmiştim. Bunda bir ara size hesaplar gösteririm. Bu nasıl hesapladım ama burada 350 kilometre yazıyor ama biz gerçekte 35 kilometrelik bir yol yapacağız. Yani o kadar kısa sürecek inşallah. Hızlıca işimizi al diyelim. Hangi tırmış? Mercedes tırı alacağız ve inşallah bu yolculuğu yapmış olacağız. Umarım sizler iyisinizdir. Umarım video serilerimi beğeniyorsunuzdur. Video yorum atmayı, beğeni, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arada yanlış cümleler, yanlış kelimeler sarf edebiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Öncelikle farlarımızı bir yakalım. Uzunlarımızı bir yakalım, ne olur olmaz. Bakalım araçta navigasyon var mı? Yok. Yine F3'e bastık. F2'yi açmıştık yan aynayı görelim diye. Ama kapatabiliriz. Şöyle aynaları kapatalım. FPS drop olmasın. Allah izin verirse yolcumuzu başlatacağız. Vites kolumuzu çevirdik ve başlıyoruz.
Yollara düşme vakti.
Evet. Yolculuk bizi sağ tarafa doğru gösteriyor. Afyon'dan Bandırma yolu yapacağız. Şöyle yavaş yavaş sağ sinyal vererek çıkalım. Bir araçlara bakalım. Şöyle çok fazla stop etmeden. Allah.
Sağa dönün.
Adam dibimizden geçti oğlum ya.
Hadi abi, araç çıkarsa bugün. Heh. Dönelim biz de bir öyle. Güzelce dönelim. Arkamızdan araç geliyor mu bilmiyorum ama. İlerleyelim abi. Mercedes bir araç kullanıyoruz. Afyon'dan Bandırma yolculuğumuz devam ediyor. 3. vitesten 5. vitese çıkardık. Bu araç demek ki biraz hızlanacak demek ki vitesleri hızlıca çıkalım. 7. vitese çıktık. Daha önceki bölümlerde biliyorsunuz vites ayarı yapmıştım.
Sağdan devam edin.
12 vitesi tam göremiyorum. Ben neden o yapamadım bilmiyorum ama hemen hızlıca 9.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
vites çıktık. Maksimum 11. vites kadar ben çıkabiliyorum. Onu bilen bir arkadaş varsa bana yorum yazabilirse sevinirim.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Gerçekten bu ayarlar konusunda çok anlayamadım yani. Ben 6 vitesli araç kullanıyorum. Çünkü oyun konsolum öyle. Direksiyonum Logitech 29'um. 6 vites ama oyunda takviyeli bir şekilde kullanıyoruz.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Ona başarıldığım söylenemez. Valla soluma bakmadan döndüm burayı. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız. Evet, şöyle bir navigasyonumuza bakalım. Afyon'un güney batısı, batı yönünde ilerliyoruz. Yani hafiften bir Uşak yolu yapacağız. Uşak yolundan sonra sağa döneceğiz. Sanırsam Kütahya yolu gibi bir yol yapacağız bakalım. İnşallah hızlıca varırız diye düşünüyorum. Sizler umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, çok iyiyim. Yayınlarım devam ediyor. twitch.tv/anilarslanofficial yayın kanalıma beklerim sizleri. Oralarda güzel oyunlar oynuyoruz. Tabii ki ben bu ara Futbol Menajer, FIFA falan giriyorum.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Öyle sağa çıkmamı öneriyor navigasyon. Sağdan devam edeceğiz. Kütahya Bursa yoluna dönüyormuşuz.
Sağ çıkışı kullanın.
Şöyle inelim abi.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
9. viteste yaklaşık 60 km hızla gidiyoruz. Tabii şehir içinde yüksek hızla gidiyoruz.
Sağa dönün.
Sağa döneceğiz. Direkt kavşağa da bakmadık kimler gelmiyor falan. Sağ dönüşümüzü yaptık. Evet. Sinyali kapattık. İlerliyoruz abi. Araç bir bağırıyor sanki. 11. vitesi alalım, ilerleyelim. Mercedes çekici galerisi varmış. Hayırlısı olsun. Burayı keşfetmişiz. Afyon'dan çıktık abi. Bu yolu ben gitmemişim hiç ya. Aa evet, dönmüşüz hemen. Tamam. Kuzey yoluna doğru dönmüşüz. Hızlı bir yolculuk olacak inşallah. Yine gece karanlığındayız. Saat kaçmış oyunda? Saat 2:29. Yine gece yolculuğu yapıyoruz. Uzunları bir yaktık. 70 km hızla gidiyoruz. Bir keskin bir dönemeç var gibi şu an burada. Şu navigasyonu bir ayarlayalım da şunu alalım şöyle. Heh, güzel oldu. Aman abi, aman abi, aman abi. Vitesi biraz düşürmem gerekiyor sanki böyle dönemeçler için. Bir dakika, 9. vites aldık hemen. İlerleyelim güzelce. Biraz yokuş yukarı çıkıyoruz. Bir önceki videoda yokuş yukarı çıkarken vitesimizi falan düşürmüştük. Ama şimdi daha iyi. Yükümüz neymiş abi? Bandırma, Baltak Lojistik'e gidiyoruz. Süt ve 23 ton taşıyoruz.
Öyle devam ediyoruz. Yokuş yukarı çıkabiliyoruz gibi. 67 ile gidiyoruz. 11. vitesi aldık. Yavaş yavaş düzleşti yol. Yokuş yukarı halinden biraz ayrıldı. Saat 70 km hızla gidiyoruz. Dediğim gibi normalde oyun 350 km gösteriyor varacağımız mesafe bana göre ama 35 km. Çünkü navigasyondaki mesafe oyundaki gerçek kilometrenin 10 katı kadar ilerliyor. Onun hesaplamasını göstereceğim yani bir sonraki, yani ilerleyen videoların bir tanesini bunu hesapladığımı gösterebilirim. Ama gerçekten de öyle. Eğer bunun böyle olduğunu düşünmüyorsanız İngiltere'de bir yolculuk yapın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Çünkü sol şeritte ilerliyorsunuz işte İngiltere'de. Benzinle 500 metre kaldı diyor. 500 metre yarım kilometre demektir. Ama navigasyonda 5 kilometre ilerliyor. Bunu da görebilirsiniz ama bunun hesaplamasını, doğrulamasını size gösterebilirim. Konumuza devam edelim. Yolculuğumuza devam edelim. Afyon'dan Kütahya yoluna doğru devam ediyoruz. Varacağımız nokta Bandırma. Bakalım ilerleyelim abi. 88'e gidiyoruz. Yavaş yavaş hızlandık abi. 11. vitesi ilerliyoruz. 90 km gidiyoruz. Gayet hızımız iyi bir tıra göre. Şimdi dönemeçler için yavaş yavaş hızım gazdan çekeceğim abi. Yavaş yavaş frenleyip döneceğim. Bakalım nasıl dönüyoruz. Yavaş yavaş hızımızı düşürdük. Çünkü virajlar geliyor. Bu tırlar öyle çok manevrası çok iyi değil. 60 km hızla gidiyoruz. Dönemeçlerde çok hızlı olmayalım. Bak araç hemen yan yatıyor. Hafiften yan döndük. Hızlanıyoruz. Kütahya'ya geldik bu arada. Hiçbir ilçeye falan da denk gelmedik.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Kütahya'ya geldik. Orada hızlı girdik şehre. Kütahya'da arkadaşlara selamlar olsun. Umarım bu video serimi beğeniyorsunuzdur.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Tamamen sıfırdan kariyer çekmek istiyorum. Ve tamamen ROEXTENDED Map'te Türkiye yollarında çekmek istiyorum. Öyle ilerliyoruz bakalım. Vitesini düşürdük bu arada, araç da ne yavaşladı be. Şöyle yapalım abi. 9. vitesi ilerliyoruz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Tavşanlı Balıkesir yolu gösteriyor. Sağ şeridi verdik.
Sağ çıkışı kullanın.
Bozüyük, Eskişehir, İstanbul yoluna gideceğiz. Mod bu şekilde gösteriyor bizi. Umarım güzelce varırız. Kütahya yolunda gidiyoruz. Kütahya'daki arkadaşlar tekrardan selamlar olsun. Sağ bu sinyali kaldıralım. Hızlanalım bu arada. 11. vitese taktık. Hızlandık. Şehir içindeyim ama hız yapmak istiyorum. 50 km hızla gitmemiz gerekiyor ama biz şu an 73'te gidiyoruz. Amacımız biraz da hızlı olsun değil mi? Biraz hırs. Neyse. Şimdi devam ediyoruz abi. Kütahya'dan çıktık. Bozüyük, İstanbul yolu yapıyoruz. Bu Porsuk Çayı diyor. Eskişehir yolu falan mı acaba? Porsuk Çayı vardır normalde Eskişehir yolunda. Allah Allah. Eskişehir yolu olabilir bu yol.
İlerleyelim bakalım. Neler göreceğiz. Bu arada benziyor bu arada. Ben daha önce birkaç kez bu yolu geçmişliğim var. Kütahya Eskişehir yolunu. Abi hafiften dönemeçlerde de araç bir tık yan yatmıyor değil. İlerleyelim böyle, ilerleyelim. Güzelce güzelce ilerleyelim. Sağ salim Balıkesir'e, pardon Bandırma'ya varırız diye umut ediyorum. Bakalım. Evet, 90 km hızla gitmemiz gerekiyor buralarda. 92, 93 falan yaptık. 92 km hızla gidiyoruz. İlerliyoruz abi güzelce. Güzelce ilerliyoruz. Umarım varız yani. Güzel dümdüz yol var. İleride bir dönemeç var. Sanırsam Eskişehir yolu orası. Benziyor da bu arada. Benzetmişler gayet. Bakalım. Şimdi hafiften bir dönemeç var. Viraj var yani. 70 km hızla döndük bu virajı. İlerliyoruz güzelce. İlerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim.
Soldan devam edin.
Bursa, İstanbul, Bilecik, Bozüyük, Eskişehir. İşte dediğim yol. Eskişehir dönemeci burası. Eskişehir'e geldik galiba. Biz soldan devam edecektik. Soldan girecek. Abi ne yaptık? Tüh tüh tüh. Neyse. 9. vitesi alalım. Bir anda yanlışlıkla Eskişehir yoluna dönüyorduk yani. 50 km hızla çıkıyoruz yukarı. İyi oldu. En azından fren dediğimiz iyi oldu. Demek ki çıkamayacakmışız yani yüksek hızla gelsek. Eskişehir'in dibi buralar. Bu dönemeci de hatırlıyorum bu arada. Gerçekten bu yolu gittim yani. İstanbul'a bir kere gitmiştim ben Denizli'den. Yolu geçtim hatırlıyorum. Evet abi. İlerliyoruz. Evler falan var burada. Acaba biz bu kadar yakın mıyız ya Eskişehir'e? Bu kadar dönemeçli yol değildi. İnegöl, Bursa, Bilecik, Sakarya, İstanbul.
Soldan devam edin.
Bozüyük'ten mi geçiyoruz? Bozüyük bu kadar yakın mı bize? Soldan devam ediyor. Sola geçelim. 11. vitese taktık abi aracı. İnegöl, Bursa yoluna girdik. Evet, Bozüyük buralar. Bilecik yolu falan bu sağda kalıyor. Biz Bursa yoluna döndük. Varacağımız nokta zaten Bandırma. Balıkesir'e yakın bir yer. Balıkesir'e doğru gideceğiz demektir yani. İnegöl Bursa yoluna dönmüş olduk. Güzel dağlar falan var.
Gece karanlığında ilerliyoruz. 90 km hızla tabii ki. Güzel güzel ilerliyoruz. Umarım videodan keyif alıyorsunuzdur. Ben size bu video içerikleri çekmekten, bu videoyu çekmekten keyif alıyorum. Türkiye yollarında yapıyoruz. Modda da olsa da ama ben çok keyif alıyorum. Bu yüzden bu içeriği çekmeye devam ediyorum. Önerdiğiniz içerikler varsa çekebilirim. Henüz 1.50 sürümde Truckers MP'ye de gelmedi 1.50 sürümü ETS2'nin Truckers MP'de. Truckers MP yayınları da yapıyorum ben arada. Orada da diğer ana kariyerim ilerliyorum. Orada da içerikler çekip size video olarak sunabilirim ara ara. Güzel içerikler planlıyorum ileri dönemde. Umarım sizler de çok keyif alırsınız yani. Bu yolculuklarda sohbet etmek çok güzel. Uzun yolculukların sohbeti çok güzel oluyor. Uzun yollara devam diyoruz. Sagopa'ya respect çekiyoruz. Şimdi yolculuğumuz devam ediyor canlar. Bir önümüzde bir kavşak belirmiş galiba. Bursa İstanbul var. Yenişehir İznik falan var. İnegöl'e geldik. İnegöl'deki arkadaşlara selamlar olsun buradan. İlerleyelim abi güzelce. Şöyle bakalım bir etrafa.
Soldan.
Soldan devam edelim diyoruz. İyi, soldan devam edelim bize. Sol şeride geçelim. Burada dağlar falan var. Tepeler var. İnegöl'de herhalde gerçekten böyle bir yer. Yine hızlı bir şekilde ilerliyoruz. 90 km hızla vardık yine. Evet, İnegöl'den çıktık. Güzelce ilerliyoruz kuzeye doğru. Tabii navigasyonumuz olmadığı için sağ alttan navigasyon açıyoruz. Oyunun bize verdiği pencere olarak, panel olarak. Oradan takip ediyoruz. Bir tane mesaj gelmiş, mail gelmiş. Ona da bakmamız lazım. Oyunun sonunda bakalım ona mutlaka. Evet, şimdi otoban yazıları falan görüyoruz. Çanakkale, Balıkesir, İzmir yolu görüyoruz. Oğlum otoban mı var burada? Bursa, İzmir yolu var. Oğlum biz otobana girdik. Allah Allah, çok enteresan. Durduk yere otobana girdik. Hadi bakalım, 90 km hızla gidiyoruz bir de. Çünkü Bursa'ya girmişiz. Hayırlı olsun. Bursa yazıyor buralarda. Umarım Bursa'ya girişimiz olur. Bursa yazıyor direkt dümdüz. Otobanımsı bir yoldan ilerliyoruz. Eğer öyleyse Bursa'daki arkadaşlara selamlar olsun. Ama Bursa gibi bir şey de yazmıyor. Allah Allah. Geldik mi Bursa'ya lan? Yavaş yavaş gün de ağrıyor bu arada. Çok güzel. İleride evler falan birikti. Tamam, Bursa'ya geliyoruz herhalde. Ben zaten hiç bu yolları geçmedim. Yani İnegöl Bursa yolunu hiç kullanmadım.
Umarım sizler beğeniyorsunuzdur bu Bursa'ya gelişimizi. Bursa'daki arkadaşlara selamlar olsun. Büyük bir şehir Bursa. Umarım Bursaspor'da umarım eski günlerine geri döner. Tekrar Süper Lig'de boy gösterir. İnşallah bir gün bir şampiyonla oynar. Bugünleri hak ediyor Bursa. Bursa, İzmir, Mudanya yolu falan var.
Soldan devam edin.
Oraya devam edeceğiz. Evet, otoban olarak soldan Bursa yoluna gireceğiz abi. İzmir yoluna döneceğiz. Soldan devam edelim dedi. Soldan devam edelim. Vallahi çıktığımız viteste geldik buraya. Şimdi bir hızı düşürelim abi. Vitesi düşürelim. 9. vitesi aldık. Hızı düşüreceğiz bu arada. 53 km hıza düştük. Yanlışlıkla arada vitesi 5. vitesi falan alıyorum. O da hoş olmuyor tabii ki. Böyle yavaş yavaş İzmir yoluna döneceğiz. Herhalde buradan Balıkesir'e geçeceğiz. Balıkesir'den şey yolu yapacağız. Bandırma yolu yapacağız. Herhalde güzergahımız o şekilde ilerleyecek. Abi Bursa, burası Bursa'ymış ya hakikaten. Şöyle bakalım. Uludağ olmuş herhalde burası. Güzel abi, güzel. Şimdi yolu da kapatmayalım. Sağ şeritte kalalım. Geçecek olan vardır bizi. Araçta bağırmaya başladı. 11. vitesi aldık. Biz de hızlanıyoruz abi. Biz de az buz değiliz yani. Tırmırız ama az hızlanmıyoruz yani canlar. Evet, otobandan ilerliyoruz abi İzmir yoluna. Bursa İzmir yoluna gidiyoruz. İleride bir Balıkesir gelir bize diye düşünüyorum. Biliyorum nasıl bir yol veriyorlar. Ya da direkt Bandırma'ya geçebiliriz. Allah, oyun bir kaydedildi. Otomatik kaydetme yaptı. Bir ufak bir FPS düştü. Ya da direkt bize Balıkesir'e geçmeden direkt Bandırma yoluna girebiliriz.
Soldan devam edin.
Mudanya yolu, Bursa İzmir yolu, Mudanya Bursa diyor. Aa, Mudanya Bursa yoluna giriyoruz direkt. Biz Bursa'ya direkt girdik şimdi. Soldan devam edildi. Soldan devam ettik. O zaman biz otobana devam ediyoruz İzmir yoluna. Tamam. Bursa'ya direkt girdik. Bursa keşfedildi diyor. Bursa'ya şimdi girdik. Evler kocaman binalar falan yapılmış. Uludağ şurası zaten.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağda kalın diyor. Ne diyor abi? Karacabey, Balıkesir, İzmir ana yola devam ediyor. Bu otoban devam etmeyecek demek ki.
Sağ çıkışı kullanın.
Burada modda şey yapmamışlar. Otoban devam etmiyor. Karayolu devam ediyor ama gerçekte de böyle bir kavşak var bu arada. Bunu yapmaları güzel olmuş. Detayı vermeleri. Evet. Gazı ayağımızdan çektik. 54'te iniyoruz abi. Basalım. 9. ve 11. vites arası kullanıyoruz aracı. Güzel. Karayola bağlandık.
Sağdan devam edin.
Sağdan devam edelim ama ileride bir çalışma var. Ben oraya nasıl gireceğim abi? Geçebilecek miyim buradan? Çekil abi, çekil. İtfaiye aracının burada ne işi var abi? Bas abi, bas bas bas. Abi şaka mısın ya?
İnanılmazsın abi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi yolu kapattı. Benim bu yoldan gitmem lazım. İnanamıyorum ya cidden. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Bir dakika. Aracı döndürmeye çalışacağım. Döndürelim. Çok enteresan ya. Çıkaracağım bu aracı, inanıyorum. Bak ileride de bir itfaiye bekliyor. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim, bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Bu neyin çalışmasıymış abi? Hayırdır abi siz? Araç da çıkmıyor zaten. Üçüncü vites alalım. Selamünaleyküm. Allah'ım ya Rabbim. Neyse şuradan çıktık. Çok enteresan ya. Çok enteresan. 5. vitesi aldık. Ya şaşırırsın abi, böyle bir şey var mı ya? Yolu kapatmışlar. Niye? Şey var, kaza var. E oğlum buradan o zaman yolu niye kapat? Aman ha, aman abi, aman abi, yavaş, yavaş abi, yavaş. Bak yeni geldik zaten buralara. Neyse abi ilerliyoruz Balıkesir İzmir yolunda. Ve basarak kapattık abi diferansiyel kilidini. Devre dışı bıraktık. 11. vites alalım, ilerleyelim. Go abi, go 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 go. Sanırsam Balıkesir'e doğru da geliyoruz. Zaten bu modda biliyorsunuz map'ler biraz da yakın. Uluabat. Burası Balıkesir mi şimdi? Geldik mi Balıkesir'e bir anda? Yok, o kadar yakın değildir herhalde.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Mustafa Kemalpaşa Balıkesir İzmir Bandırma yolu diyor. Evet. Harikasın o yolun. Bu kadar çok yakın bir şekilde Balıkesir'e girmemeliydik. Mustafa Kemalpaşa tarafındayız.
Sağ çıkışı kullanın.
Karacabey Mustafa Kemalpaşa tarafında bir yerdeyiz. Anladığım kadarıyla. Ve fren sıka sıka Kemalpaşa tarafından geçiyoruz şimdi. Burası Kemalpaşa olması lazım ya da Karacabey. Bursa'daki arkadaşlar buraları daha iyi bilir tabii ki. Sol şeritten ilerliyoruz abi. Sağ şeride geçemiyoruz. İlerleyelim, geçelim. İyi abi, en azından Bandırma yolu gözükmeye başladı. Umarım hızlıca varız. Neredeyse 20 dakika olmuş yolculuğumuz.
Güzelce ilerleyelim. Şu sağdaki adamı geçeriz değil mi? Geçtik, tamam. Sağ şeride geçtik. Arada bir FPS düşüyor. Bu da modla alakalı. Hızlıca ilerleyelim abi. İleriden sola dönecek gibi gösteriyor navigasyonu. Biz sol şeride geçeceğiz ama arkadan da araç geliyor. Bandırmaya girdik bu arada. Güzel abi, hızlı ilerledik. Ben bu kadar çabuk geleceğimizi beklemiyorduk Bandırmaya. Güzel abi. Balıkesir'in kuzey tarafındaki Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı yolculuk olan Bandırma'ya gelmiş olduk. Bandırma'daki arkadaşlara buradan selamlar olsun.
Soldan devam edin.
Evet abi. Soldan devam ediyoruz. Erdek, Gönen, Çanakkale diyor. Vitesi düşürelim be.
Düz ilerleyin.
9. vitesi aldık. Sağ şerit yakarak yakarak ilerleyelim. Bandırma'ya vardık abi. Vites biraz daha düşürdük.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Döneceğiz abi çünkü. Kırmızı ışıkta geçmişiz. Önemli değil o kadar. Küçük cezalar olur.
Sağa dönün.
Daha yolcumuz var mı ya? Bildiğim Bandırma'nın ne tarafına gidiyoruz abi? Güzel mod. Allah, yanlış şey açtık. Şöyle yapacağız. Bandırmayı da büyük yapmamışlar değil hani.
Düz ilerleyin.
Bandırma limanına falan mı giriyoruz acaba? Çok heyecanlandım ya. Ya liman şu tarafta. Yine ama deniz kenarına doğru geldik. Liman şurası abi. Bandırma limanı. Güzel güzel. Biz bir diğer ucuna doğru gidiyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir yani. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel.
Düz ilerleyin.
Varıyoruz abi güzelce güzelce. Bandırmaya doğru.
Sağa dönmeye hazırlanın.
7. viteste iniyoruz şu an. Şuradan hemen döneceğiz.
Sağa dönün.
Keskin bir dönüş var. Dönüşümüzü yapalım.
Güzelce Baltak Lojistik'e doğru geliyoruz. Süt ürünleri taşımıştık.
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Hemen abi şuraya varalım. Hiç park etmekle uğraşmayalım. Enter dedik. Maalesef şu an acelem var diyoruz. Ama diğer varışları da yapabiliriz. Onları daha sonraki videolarda yaparız. Evet abi, neredeyse kaza yapmadan çok güzel vardık. Firma sahibi bizden memnun kaldı. Paramızı aldık. Evet, şimdi kariyer konvoylar, bir dakika, medya, katalog, hizmetler, bankadan şey var. Kredi falan veriyormuş ama bize şey gelmiş, e-posta gelmiş. Bak burada bildirim noktaları gelmiş. Kendi aracına şoförler alınıyor. Çok sayıda teslimat için kendi çekicisine sahip usta şoförler arıyoruz. Köyceğiz'den şey var. Özel nakliyeler varmış. Onları da bizi bu şekilde görüyoruz. İstanbul'da özel nakliye görebiliyoruz abi. Kariyer ilerlemesini şöyle bakalım. Teslimat kayıtlarımız burada. Önceki kayıtlar vesaire. Harita keşfi vesaire. Haritanın keşfi onun %80 mi? Yok artık lan. O kadar değildir. İşler. Navigasyon dünya haritasını şöyle ufaktan bir gösterelim. Şu ana kadar kariyerde yaptığımız şeyler. Allah Allah, bu neymiş ya? Bu kadar yolu ben keşfetmedim. Bir dakika. Neyse. Şuradan görüyorsunuz. Bu Türkiye modunda bu yolculukları yaptım. Evet. Böylelikle videonun daha sonuna geldik. Umarım bu yolculuğu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu likelamayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.